Alalım. Seyircimiz Kocaeli'nden arıyor. Değil mi arkadaşlar? Kocaeli mi? Ama ismini vermek istemiyor. Alo.
Ya, merhaba Nur Hanım.
Merhabalar, hayırlı cumalar. Buyurun.
Evet, ben hocama bir soru sormak istiyorum.
Ben de dinliyorum efendim. Buyurun.
Hocam, saçlarımı taradıktan sonra yakıyorum yerlerde sürünmesin diye. Günaha giriyor muyum acaba?
Ay, çok tatlı. Saçlar böyle taranır ya.
Evet.
Tarandıktan sonra biz hanımlar o dökülmesin diye onu toplarız.
Tamam.
Ben genelde affedersiniz tuvaletin içine atarım dökülen saçlarımı. Ama bu hanımefendi yakıyormuş.
Hiçbir mahsuru yok. Hiçbir mahsuru yok canım, ne günah.
Günah mı diyor.
Günahla ne alakası var?
Peki neden yakıyorsunuz?
Ya büyüklerimden öyle gördüm. Annem diyordu ki yerlerde sürüneceğine yansın gitsin daha iyi.
Peki günah yokmuş.
Evet. Günah yok, günah yok, günah yok.
Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı cumalar. İşte gerçekten öğrendiğimiz, bildiğimiz, öğretilmiş duygularla yaşıyoruz çoğu zaman.
Evet.
O yakmayı, evet yakmayı tercih ediyor.
Anamdan babamdan öyle gördüm, öyle gördüğüm için öyle yapıyorum. Evet.
Fidan Hanım, alo.
Buyurun. Buyurun, duyuyorum.
Hayırlı cumalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sizi aradın, teşekkür ederim. Sizin sesinizi duydum. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Benim sorum Yusuf Hoca'ya.
Dinliyorum efendim.
Bana yok sorun yani.
Buyurun.
Sana da var canım, sen benim toprağımsın, hemşeriyiz biliyor musun?
Bana sorunuz yok. <laughs> Nereden?
Karlova.
Ha bak <laughs> ben sicilime baktım da bir baktım Bingöl Karlıovalı çıktım.
Sen Bingöllü müsün sen?
Evet. <laughs> Aa, hayır şöyle anne
Tövbe.
Evet.
tarafından Makedon.
He.
Türkiye'nin dört Bingöl Karlıovalı çıktı. Dedelerimin dedelerinin dedesi. Hoş geldin sevgili hemşerim.
Evet.
O zaman hemen hocamıza soruyu soralım. Hocam buyurun.
Dinliyoruz.
Hocam duyuyor musun?
Bir daha öğreneceğim şimdi. Söyle bakayım.
Öncelik sizi seviyorum diyorum. Sürekli televizyonun başındayım.
<laughs> Allah razı olsun.
Sizden hiç vallahi sizi oturuyorum. Akşama kadar sizi dinliyorum.
<laughs> Canım ya. Evet dinliyoruz sizi.
<laughs> Biraz heyecanlıyım da kusurunuza bakmayın.
Hiç önemli değil.
<laughs> Hocam benim sorum şu.
Heh.
Ben Perşembe günü, pazartesi oruç tutuyorum. Eşimle kavga ediyoruz. Eşim diyor tutmam, ben tutuyorum. O yüzden birbirimize kötü oluyoruz.
Eşiniz niye tutma diyor? Bir sağlık probleminiz falan mı var?
Ya bel ağrısı var. 2 sefer şey geçirdim, ameliyat geçirdim.
Evet.
Biraz ilaçları falan kullanıyorum. O da sağlıktan dolayı tutma diyor.
Şimdi arkadaşlarımıza da söylemişsiniz.
Ben tutuyorum.
Şimdi benim kulağıma da söylüyorlar. Bak buraya da yazdılar. Hanımefendi sürekli oruç tutuyormuş.
Evet.
Perşembe
Ya ben hafta içi, <laughs> hafta içi
Sürekli.
pazar mı?
Perşembe günü, pazartesi
Hafta içi tutuyormuş işte.
Perşembe pazar mı yoksa haftanın 5 günü mü?
tutuyorum. Yok yok, sadece haftada 2 gün.
Haftada 2 gün.
Perşembe, pazartesi hocam.
Şimdi bütün kitaplarımız diyor ki Hoca demiyor. Bütün kitaplarımız diyor ki hanımlar nafile oruç tutacakları zaman beyleri rıza göstermezse nafile oruç tutmamalılar. Tamam mı?
Dinliyorum hocam.
Söyledi.
İşte <laughs> söyledim.
<laughs> Çok tatlı.
Yani beyefendi pazartesi ve perşembe günü oruç tutmanızı istemiyor ise bütün
Ha.
Hiç tutma diyor hocam.
kitap,
Rahatsızlıktan dolayı diyor ki hiç tutma diyor.
tamam işte, bütün kitaplarımız diyor ki hanımlar nafile oruç tutacakları, bak farza bir şey demiyor.
Ben tutuyorum.
Nafile oruç tutacakları zaman beyleri müsaade etmiyor ise oruç tutmamalılar. Evet.
Öpüyoruz sizi. Bingöl'e selam. Karlova'ya, Bingöl'e, Bitlis, Adıyaman.
Ben de öğrenmiş oldum bu vesileyle tabii. Evet.
Sayalım mı daha?
Yoksa <clears throat>
Kars, Erzurum, Ardahan, Van, Iğdır. Biraz Karadeniz'e çıkalım. Samsun, Trabzon, Rize, Ordu, İzmir, <laughs> Antalya, Mersin.
evet.
Kim var sırada? Şehrini söylemiyor mu seyircimiz? E tamam, bağlayalım. Alo.
İyi günler Nur ablacığım.
Canım, iyi günler, hayırlı cumalar, hoş geldin.
Hayırlı cumalar hepinize, hocamıza da size de.
Şehrini de söylememişsin bize, çok merak ettim nereden aradığını ama hadi ne yapalım?
Hocam sonra söylerim ablacığım inşallah.
Tamam canım, tamam. Peki inşallah, hadi.
Ablacığım hocama bir sorum vardı da. Şeyde eşinin karısına zulüm etmesi nasıl bir şey? Evet diyorsunuz ki eşinin hani karısını dövmemesi gerekir, yüzüne vurmaması gerekir. En az 19-20 yıldır ben evliyim ama yemediğim dayak kalmadı, çekmediğim zulüm kalmadı. 4 tane çocuğum, 4 çocuğum var, ellerinizden öper.
Eli kırılsın ya. Evlendiğinizden böyle size, evlendiğinizden beri şiddet gösteriyor mu? Şiddet uyguluyor mu?
Evet, evet. Ve öyle ki artık yüzümde hani nasıl diyeyim darbesiz yer kalmadı benim.
Değil mi?
Kalmadı ki ben yine öyleyim çoluk çocuğumla beraber. Çünkü çocuklarım için artık diyorum öyle olsun, çocuklarım kimseye muhtaç olmaz.
Peki şiddetin bir gerekçesi olmaz ama şunu öğrenmek için soruyorum. Niye dövüyor?
Abla vallahi bilmiyorum, eve geliyor ya bazen oturuyor böyle, hani ben öyle kadir kıymet tutan bir insanım da kapıyı açarım, o zulümü içinde hoş geldin, yemeğini Allah ne nasip ettiyse önüne veririm canım, ne bileyim yani çok böyle saygılı, ben öyle yetişmişim abla.
Tamam.
Ama o gelir oturur bir şey yerde görür, onu büyütür büyütür, sen kadın mısın, sen şu musun, sen busun, sen millete kurban ol, sen şöylesin de böylesin de abla, hakaretleri bir yana. Ben de dayanamam tabii, bazen konuşurum artık, biz insanız yani, köle değiliz ya. Konuşursun abla, o seni öyle yapar yapar yapar. Ayrıyeten çocukların yanında çok hor görüyor, hor ya. Çocuklar da öyle alıştılar.
Millete kurban ol diyerek kimi kastediyor?
Ya herkes, bütün ailesini, sen konuşmayı bilmeyen bir insansın, yürümeyi bilmeyen bir insansın. Ne bileyim çocuklarımın yanında o kadar hor görüyor ki ve Bir ay önce o çocuklarımdan biri ellerinizden öper, 16-17 yaşında.
Canım.
Dışarıya çıktı, ben uygun görmedim. Eve çağırdım, eve geldi, kızdım. O da beni babasıyla şey yaptı. Sen ne diyorsun dedi. Baba sana böyleyken sen bana mı diyorsun bana iyi ol?
Tabii babanın saygı göstermediği kadın anneye çocuk saygı gösterir mi? Ne diyorsunuz hocam bu duruma?
Tabii ki çocukları çağırıyor yanına, sizin anneniz budur ya, dile alınmayacak şeyler, inanın o kadar.
Siz görücü usulüyle mi evlendiniz?
Evet, görücü usulüyle evlendik. Ama evlilik öyle bir şey ki abla, nikahta hani nasıl diyeyim diyorlar ya, nikahta keramet vardır. Bir sevgi insanın içine düşüyor zaten abla, evleniyorsun bir şekilde. Evlendiğin zaman sen kendini bağlıyorsun eşine, kurban ediyorsun ya, ondan başka kimseyi gözün görmüyor. Ama öyle değilmiş be abla. Eşine ne bileyim, eşim çok kişiyle beni aldattı. Gözü hep dışarıdaydı.
Ah canım.
Şehir dışında şu an çalışıyor. Ayda bir eve gelir abla. Bir aydır beni aramıyor. Ölsem kalsam bilmiyor, biliyor musun? Geldiği zaman da geçen ay geldi, yüzüme bakıyor. Ben utanıyorum seninle dışarı çıkmaya. Sen gezmeyi bilmiyorsun. Ve sen şöylesin, sen böylesin. İnan ki abla, bilmiyorum hani benim şu an yani giyecek giysim bile adam gibi yok.
Ah be canım.
Bir eteğim, bir badim var, onu yıkarım, onu giyerim ablacığım.
Ah be canım. Bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
Canım benim bak bir şey söyleyeceğim. Yusuf hocama bırakacağız sözü ama bu kadar sana en başından beri hakaret eden, zulmeden adama 4 çocuk verilir mi be kardeşim ya?
Ablacığım sen haklısın. Gerçekten ben de biliyorum. Bak olduğum zaman da ben pişman da oldum. Kavga çıktı, gidecektim babamgile. Hani çocuklara bakıp geri dönüyorsun. Diyorsun bu adam beni öldürse bile ben bu çocuklar için gitmem.
Anne yüreği. Hocam ne diyorsunuz?
Ciğer işte abla, ciğer, yürek ya. O çocuk var ya, sen çocuğunu gördüğün zaman onu akan sular duruyor ya abla. Ben şu an var ya bazen merdiven siliyorum. Bir binanın merdiveni ya, ayda 170 milyon alıyorum. Bir şey değil, değil mi abla? O 170 belki bir günde çocuklarını harcarsın, hiçbir şey değil. Ben onu kıt kanaat çocuklarımı yetiştirmeye çalışan bir insanım. O kadar yani darlık çekiyorum, gün oluyor ekmek bile bulamıyorum. Düşünün, herkes belki sıcak ekmek yer, ben giderim fırın fırın dolanırım. Bayat ekmek alır getiririm 50 kuruş diye.
Ah yapma ne olur, böyle yüreğimi dağladım biliyor musun?
Peki ama sizin
Abla öyle, gerçekten öyle. Eşim beni hiç zaten beğenmiyor.
hanımefendi.
Bir kere abla dönmüş burnumu kırmış. Aynı yaştayız ama ben zulümden, kahırdan da o kadar çökmüşüm ki abla. Ve şu an beni beğenmeyen bir insan, binlerce defa telefonumda kadın resmi görmüşüm. İşte kadınlarla resim çekmiş. Ya sen nesin ki ben seninle gezeyim? Sen nesin ki sen şusun? Abla öyle yapmış ki artık yani ben aynaya baktığım zaman bile kendimi gördüğümde yani nefret ediyorum kendimden ya.
Burnunda nefes alma problemin var mı?
Nasıl ablacığım?
Burnunu kırdı ya, bir nefes alma problemin var mı? Yani kendini...
Var, var abla, burnumda var ablacığım. Geceleri tıkanıyor, şey oluyor. Ne bileyim abla, çok şey var ya. Bir yüzümü görsen kafam mı kırılmamış, burnum mu kırılmamış. Ağzımın her yerinde bir darbe var.
Annesi babası yok mu? Sorsana ya. Annesi babası.
Şimdi Yusuf hocam soruyor, diyor ki ailesi yok mu?
Yani durduğum zaman efendim
Annesi babası yok mu?
var ablacığım, yok mu, kurban olayım. Kim sahipsizdir? Herkes, en büyük sahibimiz Allah'tır bizim. Tabii ki var ailemiz. Abla oldu, bir kavga oldu, büyük bir kavga oldu. Annem elimden tuttu, beni götürecekti. Ya dedi bırak kızım, sen bu kadar zulüm yaptın, çoluk çocuğun büyüttü, çocuğu da istemiyorum. Ver benim evladımı, ciğerimi bana ver. Abla çıktım gidecektim, polisler geldi, o çocuklara baktım, kapı arasından bana baktılar. Ya dedim bu adam beni öldürse de artık ben giderim o çocuklar için. Geldim, ne yapayım ben ablacığım? Çoluk çocuğum büyümüş. Bıraktığın zaman çocuklar sahipsiz oluyor abla. Kimi sigaraya kaçar, kimi pis yola kaçar ablacığım. Ben akşama kadar çoluk çocuğumun peşindeyim. Telefon açarım, oğlum nerede kaldın, kızım neredesin, eve gelin, işte yemekleri Allah ne nasip ederse gün gelir belki ben bir yemeği 3 gün üst üste değişik değişik. Yani birine mesela bugün bir tavuk alırsam abla, o tavuğu belki 4 yemekte biraz patates katarım, biraz bir şey yaparım, biraz bir şey çocuklarımı doyurmaya çalışan bir insanım ben.
Seni çok iyi anlıyorum. O kadar iyi anlıyorum ki.
Abla ben seni o kadar seviyorum ki, dün de gördüm ya, o kadar ağladım ki bayanın yanında sen ağladım.
Canım.
Öyle bir yüreğim var ki sanki senin yüreğin herkesi içine alıyor. Sanki herkesi yaşıyorsun abla.
Evet. Bak aklıma ne geldi biliyor musun? Senin burnunu yaptıralım mı? Nefes alma problemin var ya, bak estetik açıdan söylemiyorum.
Ah keşke abla.
Yani sağlık açısından bu o kadar önemli problem ki. İster misin?
Abla istemez miyim? Allah senin yar ve yardımcın olsun.
Tamam.
O kadar ki sana düşkünüm ya. Allah razı olsun abla.
Estağfurullah.
Herkese el atan insan Allah da size el atsın inşallah.
Estağfurullah. Ben seni yayından sonra arayayım mı?
Yardım etsin.
Bakalım şimdi Yusuf Hocam da ne söyleyecek sana? Ben seni yayından sonra arayacağım, tamam mı?
Buna söylenecek hiçbir şey yok be kızım.
Böyle Allah razı olsun abla.
Seni yayından sonra arıyorum.
Buna söylenecek hiçbir şey yok. Böyle bir adama <clears throat> zaten din diyanet yok adamın hesabında.
Hiç değil.
Din diyanet olsa bu işlerin hiçbirisi olmaz.
Yani böyle bir kadına böyle bir ahlaksızlık yapılır mı?
Tabii canım. He. Din diyanet olsa bu işlerin hiçbirisi olmaz. Bunun dinle filan alakası yok bunun.
Evet.
Bu ahlaksız adamın birisi.
Yayından sonra sizi mutlaka arayacağım. Mutlaka, yani yayın bittikten sonra.
Evet.
Şimdi çok